Merhaba millet. Uzun zaman oldu bu mutfakta tarif vermeyeli size. Ama ben yine tabii ki bu mutfak kullanıyorum yemek yaparken. Şahsen şu anda zaten yine aralıklı orucun son saatlerindeyim ve ilk öğünümü bekliyorum. Birazcık açım. O yüzden enerjim hafiften düşük olabilir. Ama yine normal bir insana göre daha üzerinde, üzerinde olacak tabii ki. Bir ton balıklı makarnamsı bir şey yapacağız ama böyle lazanya kıvamında olacak. Hem pratik hem çok güzel görünüyor. Hem besin değerleri mükemmel. Hem de böyle ortamlarda falan satabileceğiniz, şekil şukul yapabileceğiniz bir tarif olacak. Yani bu tarif mutlaka herkesin bir cebinde bulunması lazım. Kulağında böyle küpe olması lazım. Bir yere böyle arkadaşlarınız gelir size falan, hemen dersiniz şekil şukul bir yemek yapayım. on dakikada hazırlayıp fırına atarsınız. Bir gelirler. Wow. Oh my god falan olurlar yani. Tarifimize bak. Protein var. Karbonhidrat var. Birazcık keyif var cheddar'ımızdan. Burada sebzemiz var. Vitaminimiz, mineralimiz. Baharatımız var. Sarımsağımız var. Anti korona. Daha ne olsun hocam? Daha ne olsun yani. Müthiş, mükemmel bir tarif. Hemen kettle'ımın düğmesine basıyorum. Ve orada suyum kaynamaya başlıyor. Onunla makarnamı haşlayacağım. Daha sonra iki kutu ton balığını alıyorum. Ve bu ton balıklarını süzeceğim, yağlarını. Özellikle zeytinyağlı almadıysanız, normal konserve ton balığı aldıysanız bunun yağını alıp böyle hapur hapur yemeyin, omega üç var deyip o yağı süzün. Çünkü çok büyük bir kısmı bunların dandik yağdan oluşuyor. Ee, balığın kendi yağı içindeki yine kalabilir tabii. Ton balığı süzme taktiğimi göstereyim mi? Bir dağcı olarak hayatımızı bunlarla geçiriyoruz dağda, kampta. Ve nasıl süzülür hemen gösteriyorum hocam. Kibar davranacaksın. Şuradan geldim. Ufaktan tırnakla bir pay verdim bak. Burada çok kibar olmanız lazım. Laps derseniz bu yağ çok hızlı gelir. Bu aşamada biraz hızlanmanız lazım. Çünkü ben bunu şuradan temas ettiğim an yağ gelmeye başlayacak. Elime bulaşmaması için şuradan birazcık pres uyguluyorum ve üst tarafını birazcık kaydırdım. Elime gelemeden bıraktım. Sonra buradan tutuyorum ve yanlamasına çekiyorum. Yani şöyle yukarı doğru değil de böyle yana doğru şöyle alıyorum. Son kıvama getirip bunu burada koydum. Gel bak süzmeyi de göstereyim. Burada ortalık birazcık dağınık arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Böyle bir anda bastığınız bir arkadaşınızın evine misafirliğe gelmiş gibi düşünün. Berbat bir cümle kurdum ama anladınız siz yani. Kaşığı şuraya koyuyorum akmasın diye. Bunu hafiften bastırarak süzüyorum bak. Bu taraftan göstermek isterdim ama sol elle alışkın olmadığım için hocam şöyle gösteriyorum. Sonra bak kalan yağlar için yine bu kısımları da şöyle hop alıyorum kaşıkla, şöyle bir toparlayıp bastırıp süzüyorum. Aynı zamanda güzel de bir full body harekettir bu. Antrenman programınıza ekleyebilirsiniz. Bunu bu arada öyle bir süzüyorum ki ben yok ediyorum yani yağını mağını. Preslenmiş bir ton balığı bırakıyorum böyle saf kas kütlesi gibi yağsız. Kampta falan milletin aklı çıkıyor yani. Yeni gelenler kulübe böyle bakıyor. Ton balığını süzüp bir getiriyorum abi kupkuru. Adam diyor ki abi ne yaptın hani? Ağzında mı emcükledin diyor bunun içindeki yağı. Yağ yok. Sıfır. Mis. Ton balığı süzmek büyük bir yetenek arkadaşlar. Bu da yine kulağınıza yapabileceğiniz ikinci bir küpe veya bir piercing olarak göbek deliğinize takabilirsiniz. Bizim lisede çok salak bir çocuk vardı. <laughs> Yani salak demek istemezdim ama gerçekten salaktı. Ton balığına don balığı derdi mesela. Şey, don balıklı sandviç yiyelim falan derdi böyle. Bunun espri olduğunu düşünüyordu. Sürekli tekrarlıyordu. Ee, bakın don balığı. <laughs> Don balığı. Bunun kılçık var arada ya. Önce birazcık bunun altı ısınsın diye bekliyorum. Doğrudan sıcak suya atmayayım diye normalde.
Evet, yeterince bekledik. Şimdi sıcak suyumu koyuyorum. Daha sonra hop bak buraya çocuk adam. Makarnam var. Makarna olarak tam buğday makarna ile yapacağım şimdi. Burada çok fazla tribe girenler oluyor. Hani makarna alırken ne bileyim esmer makarna alayım, şöyle makarna alayım falan filan. Aralarında gerçekten çok çok az bir fark var arkadaşlar. Hangisinin tadını seviyorsanız onu yiyebilirsiniz. Bunu alma sebebim bu sağlıklı, mükemmel, işte normal beyaz makarna çok kötü falan filan öyle bir durumdan dolayı değil. Tamamen tadını sevdiğim için, bir de görüntüsü daha böyle daha cool şey durduğu için böyle bunu tercih ediyorum. Artık kendi ihtiyacınıza göre karbonhidrat lazımsa ben sporcu adamım, gidiyorum sürekli antrenman yapıyorum, basıyorum falan filan diyorsanız makarna miktarını arttırabilirsiniz. Ama daha çok böyle diyet, soft, böyle az kalorili, bol proteinli bir tarif olsun diyorsanız makarna miktarını böyle bir yüz grama bile indirebilirsiniz. Ben bir iki yüz elli gram falan koyacağım. Hatta belki biraz daha koyarım. Çünkü ben basıyorum, sporcuyum. Gram hesabında da tartıya falan gerek yok. Bakın beş yüz gramlık paket iki yüz elli gram lazımsa barzolama buradan sıkıyorsun. Geri kalan kısmını boşaltıyorsun. Şunu ölçsen iki yüz elli gram çıkar. iki yüz elli bir bile çıkmaz. O kadar net. Buna biraz daha su gerekecek. Ve pişmeye başlamadan önce şöyle birazcık da tuz. Biraz daha böyle makarnanın o derli toplu durmasına yardımcı oluyor. O yüzden katıyorum. Şu an aç olduğum için biraz gözüm dönüyor. Ufak ufak ben eklemeler yapıyorum ama size aşağıda malzeme listesinde tam e, koymanız <laughs> gereken miktarları koyacağım. Benimki biraz hayvani olacak porsiyonu. Tamam, bu burada pişecek. Ne kadar pişecek? on dakika. Bilemedin on bir dakika. Sonra biz tabii boş durmuyoruz. E, çünkü Allah boş duranı sevmezmiş. İyi midir? Yoksa satır satıra mı geçeyim? Zırh mı satır mı? Ne diyorsun? Zırhtayım o zaman. Evet, gayet iyi. Brokoli doğramak dünyanın en kolay şeyi. Eğer tekniği biliyorsan. Şuradan bak, tak koydum. Çiçek çiçek bu böyle. Döndüre döndüre buradan girişeceğim. Bakın on beş saniyede hallettim. Brokolileri de böyle hop kucaklayıp şu geri kalan küçük şeyleri o kadar güzel lezzet veriyor ki ipçikler. Bunları da kaçırmayın. Makarnamız coşuyor. Şşt, oğlum sakin. Sakin oğlum. Sakin. İki çeşit sebzemizi ekledik. Bu sebzeleri değiştirebilirsiniz. En cool görünenleri ben size söyleyeyim. Brokoli mutlaka koyun. Görenlerin aklı çıkıyor çünkü. Makarna, brokoli, ton balığı kombosuyla. Onun dışında böyle havuç yine güzel olabiliyor. Bazen şaşırtmak için üç beş tane blueberry böyle serpiştirebilirsiniz üstüne. Bunların hepsi yemeğe böyle şatafat katan şeyler. Yani çok lezzet artmasa da ıspanak gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler de yine hem sporcu dostu hem de sizi böyle kendinize getirir yani müthiş besinler. Bunların faydalarını anlattığım zaman gelip laf edenler oluyordu. Abi işte yemek izlemeye geldik, sen geliyorsun brokolinin içindeki vitaminleri sayıyorsun falan. O yüzden şimdi saymıyorum, hadi bakalım.
Saymıyorum. Ama bir Google'a K vitamini yazın arkadaşlar. K vitamini feci bir vitamindir. Değerlendirin. Tam buğday makarna pişince fırın gibi kokmaya başlıyor. O da çok hoşuma gidiyor. Bunun bir tanesini alıp bildiğiniz gibi tavana atıyoruz şimdi.
Hadi oğlum, o kadar da sıcak değildir ya.
Üf. Tam kıvamına on saniye var. Şimdi kapattığımda tam kıvamında olacak. Yine müthiş süzme tekniğimi de göstereyim size. Bunu yapmak için tabii birazcık kas kütlesine ihtiyacınız var ama ocağa bunu dayıyorsun abi. Kapakla süzme bak. Şöyle kapağı hafif pay veriyorsun ve devam ki.
Ya bunları nereden öğrendin?
Hocam bunlar benim beş yıllık öğrencilik hayatımdan gelen ve Pimoro şefle beraber çalışmıştık İtalya'da bu tekniğe. Bak makarna müthiş. Borcamı aldığım gibi fırının altını açıyorum. iki yüz derecede fırınım ısınırken ben burada diğer işleri hallediyorum. Şöyle yaylandıra yaylandıra borcamın en altına hafiften su kalabilir, ondan hiç çekinmeyin. Bu kalan suyu zaten çekecek. Sarımsak granül ekliyorum. Normal sarımsağı da rendeleyip ekleyebilirsiniz. Of bak korona öldü. Bak. Bak bak korona öldü bak. Daha sonra baharat karışımı, artık neyi seviyorsanız kendi keyfinize göre. Ben direkt kajun baharat koyacağım. Ee, çiğ köfteci çocuk adam usta gibi. Ne adamın adı neydi ya? Ali Usta gibi buna elle girişiyoruz. Ispanak donmuştu, o yüzden biraz elim dondu benim de ama. Bu arada ton balığı yerine bu tarifte diğer herhangi bir protein kaynağını da kullanabilirsiniz yani. Vegansanız gidin tofu doğrayın mesela şu kabak yerine. Ya da normal tavukla falan da yapabilirsiniz. Ama ben pratik bir tarif olarak bunu göstermek istediğim için ton balığı kullandım. Hani açıp direkt kullanmaya uygun. E, tavukla vesaire yaparsanız önden bir pişirmeniz gerekecek onu. Birazcık tavada pişirip doğrayıp içine ekleyebilirsiniz mesela. Bu karışımın içine birazcık da zeytinyağı ekleyeceğim. Bu birazcık opsiyonel. Yani eklemediğinizde de çok güzel olduğuna emin olabilirsiniz. Sağlıklı, kaliteli kalori de gelsin diye ben yağ da ekleyeceğim. Artık beş yüz tane video çektik. Kendi ihtiyacınıza göre bunları nasıl ayarlayacağınızı benden iyi biliyorsunuz. Şimdi bu karışımı da böyle avuçlayıp avuçlayıp üzerine böyle kapatıyoruz. Bu haliyle bile yeterince mükemmel görünmüyormuşçasına ve lezzetli görünmüyormuşçasına üzerine son bir lezzet dokunuşu yapacağız. Dilimli cheddar ekleyeceğim. Burada böyle bir kırk gram kadar cheddar'ım var. Ağzımızın suyunu içine damlatmamaya dikkat ederek bunu fırına veriyoruz ve iki yüz derecede on beş dakika kadar diyeceğim. Ama her fırında değişiyor bu süre. O yüzden koyduktan sonra mutlaka takip edin. Sonra yakmayın. Bir kurabiye tarifim vardı çok güzel. Bazı arkadaşlar yakmış. Kendi fırınınıza göre artık dengeleyin. Takip edin biraz yani. Atıp öyle hemen gidip Netflix'te dizi izleyip geri dönmeyin.
Yemeğimizin pişmesini beklerken çiçeğimize ilgi gösteriyoruz arkadaşlar ve bu sayede bakın ne kadar sağlıklı, ne kadar parlak. Tabii bir de bir yandan da fit yemekle besleniyor. Işıl ışıl yani. Düşük karbonhidratlı bir diyet uyguluyor bu aralar. Şu an definisyonda bayağı define zaten. Yaprakları falan incecik. Yağ oranı bayağı düşük.
Benci kaç?
Bak. Bence sağlamdır. İyi basar yani, sağlam bayağı. Pişti artık. Fırından alma vakti geldi. Çatlıyorum. Kapadım. Metrobüs kapısı gibi açıyorum. Sıcak hava şöyle bir dışarı gidiyor. Bu arada ben kaçıyorum, dodge'luyorum ve geliyor hocam, hazır mısın? Aman tanrım. Hop. Bu nedir ya? Bak şu brokoli piştiği zaman böyle ufak ufak çıtırlaşıp böyle bir şey olmaya başlıyor ya. Müthiş. on beş dakika pişirdiğinizde çok fazla ölmüyor sebzeler. Böyle daha güzel oluyor zaten. Ama siz eğer çok ölmüş seviyorsanız öldürebilirsiniz. Şöyle bir ortadan yarıyorum. Oğlum o kadar yumuşak ki bıçağı bırakıyorum, kendi kendine kayıyor. İşte o müthiş an geldi. Bak her yerine ton balıkları. Brokoliden de alayım. Ya o kadar güzel bir şey ki bu. Şov ya. Şov yani abi bu. Şu görünüşe bakar mısın? Rengarenk. Ya kendini seven insanların yapıp yiyeceği türden bir şey oldu yani böyle. Uf. Böyle bir roller coaster'a binmişsiniz de yükseliyorsunuz. Sonra bir anda aşağı sallanınca böyle bir adrenalin coşar, bir mutluluk gelir ya. Tam olarak o hissi alıyorsunuz bakın. Her yandan tatmin ediyor yani. yirmi dakika uzuyormuş ya, bunu yiyorum ben.
Tadına bakacağım diye karnımı doyurdum.
Şimdi brokoli kalmış mı?
<laughs> Kalmış.
Evet. Gerçekten müthiş bir tarif. Çok samimi söylüyorum bakın. Bizde yalan yok. Deneyin. Deneyen arkadaşların yorumlarını mutlaka bekliyorum. Müthiş görünüyor. O yüzden Instagram'da yaptığınızda da story falan atarsanız mutlaka Fityemeği etiketleyin. Takip de edin Fit Yemek sayfasını. Orada da bol bol soru cevaplar falan yapıyorum. Tarif falan da veriyorum arada. Beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Aynı zamanda bu tip tarifler müthiş abi. Sen harika yemekler yapıyorsun ve ben bunların devamını görmek istiyorum diyorsanız hemen şuradaki yuvarlaktan abone olup aramıza katılabilir. Yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Çünkü bu tarifleri kaçırmak istemezsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aman aklına mukayyet ol.
Aklımı kaybediyordum. Bayağı iyi.